Tansiyon düşürme yöntemleri nelerdir? Yüksek tansiyonu ne düşürür, ne iyi gelir? Tansiyonu ne dengeler? Kalp sürekli çalışarak dolaşım sistemi aracılığıyla doku ve organlarına temiz kan gönderir ve oksijen bakımından fakirleşmiş olan kanı geri toplar. Kalbin sürekli olarak kasılıp gevşemesiyle gerçekleşen bu işlem süresince kalp her kasıldığında kanı aort damarlarına belirli bir basınçla gönderir. Aort damarlarından vücuttaki diğer tüm damarlara gönderilen kan, elastik özelliğe sahip damarların genişlemesine ve daralmasına yol açar. Kalbin kanı pompaladığı an damarlarda oluşan basınç tıp dilinde sistolik basınç ya da halk arasında yaygın olarak bilinen adıyla büyük tansiyon olarak adlandırılır. Tansiyon nedir? Kalp her çarpışında bir miktar kanı atar damara gönderir. Yeniden çarpmadan önceki geçen sürede kan tekrar kalbe dolar. Kan damarlara pompalandığında oluşan basınç, sistolik kan basıncı yani büyük tansiyon, kalp kasının gevşediği sırada ölçülen basınçsa diastolik kan basıncı ya da farklı bir deyişle küçük tansiyon olarak tanımlanır. Sağlıklı bireylerde büyük tansiyonun 120 ila 130 mm civa, küçük tansiyonun da 70 ila 90 mm civa aralığında olması beklenir. Büyük tansiyonun 140 mm civa veya küçük tansiyonun 90 mm civa değerinin üzerinde seyretmesi yüksek tansiyon olarak tanımlanır. Kişinin hipertansiyon hastası olup olmadığının anlaşılması için iki farklı günde ve istirahat sırasında ölçüm yapılmalıdır. Dünya genelinde olduğu gibi ülkemizde de yaygın olarak görülen yüksek tansiyon hastalarının yaklaşık olarak %45'i tansiyon hastası olduğunu fark etmez. Ayrıca tanı alan hastaların rutin kontrollere gelme oranı da %45 seviyesindedir. Bu durum zaman içinde kişide pek çok farklı sağlık probleminin gelişmesine yol açar. Yüksek tansiyonun kontrol altına alınması bu yüzden son derece önemlidir. Tansiyon yüksekliği, çeşitli rahatsızlıklara sebebiyet verdiğinden dolayı günün devamını sağlıklı olarak sürdürebilmek adına doğal tansiyon düşürme yöntemleri yüksek tansiyon sorunu yaşayan insanlar için en hızlı ulaşılabilir çözümlerden bir tanesidir. Tansiyon nasıl düşer sorusu, yüksek tansiyon hastalığına sahip kişilerin en çok merak ettikleri sorulardan biridir. Hipertansiyon olarak adlandırılan yüksek tansiyon sorunu günümüzün en sık rastlanan hastalıklarından biridir. Stres, üzüntü, yorgunluk, hareketsizlik, genetik faktörler, açlık ve susuzluk gibi birçok etkene bağlı olarak ortaya çıkan bu sağlık sorunu dikkat edilmediği takdirde boyunda kireçlenme, beyinde kılcal damarların çatlaması ve benzeri sağlık sorunlarına yol açabilmektedir.
Tansiyon nasıl düşer? Evde uygulanabilecek tüm tedavi etme yollarını sizin için derledik. Tansiyon nasıl düşer öğrenmeden önce tansiyon yüksekliğinde ne gibi belirtiler görülür? Gelin birlikte göz atalım. Yüksek tansiyon belirtileri nelerdir? Sinsi bir hastalık olarak anılan yüksek tansiyon hastalığı sessiz ve fark ettirmeden ilerleyen bir hastalık olduğu için bu isimle anılıyor. Yüksek tansiyon çoğu kişinin fark etmediği ancak çeşitli nedenlerle doktora gittiğinde fark ettiği bir hastalık türüdür. Yüksek tansiyon sorununuz olduğundan şüpheleniyorsanız aktaracağımız sık görülen belirtilere göz atabilir, bu tarz bir soruna sahip olup olmadığınızı anlayabilirsiniz. İşte yüksek tansiyonun sık görülen belirtileri. Ense kökünde ağrı, burun kanaması, baş dönmesi, nefes darlığı, çift ya da bulanık görme, düzensiz kalp atışları. Tansiyonu düşürmek için ne yapılır? Tansiyon nasıl düşer sorusuna ait birçok farklı yöntemi sizin için derledik. Buna göre tansiyonunuzun yüksekliğini hissettiğiniz anda yapmanız gereken birçok basit yöntem bulunuyor. Tansiyon yükselmesini önleyecek yöntemler arasındaysa şu maddeler yer alıyor. Sigara kullanımının bırakılması. Sigara içildikten sonra kan basıncı 15 ila 30 dakika boyunca aniden yükselir. Kardiyovasküler risklerin 2 ila 3 kat artmasına yol açan bu durum kişinin lipid profilinin bozulmasına, insülin direncinin artmasına yol açar. Sigara kullanımını bırakmak, hipertansiyon ilaçlarına karşı oluşan direncin azaltılması için önemlidir. Kilonun dengelenmesi. Vücut kitle indeksinin 27 ve üzerindeki değerlerde olmasının kan basıncını yükselttiği bilinir. Yapılan çalışmalarda hipertansiyon hastalarının verdiği ilk 5 kilonun kan basıncının düşmesini sağladığı görülmüştür. Ayrıca ilk 5 kilodan sonra verilen her 1 kilo tansiyon seviyesinin 1.6 mm civa ve 1.3 mm civa düşmesini sağlar. Tuz tüketiminin sınırlandırılması. Sofra tuzu kullanımının sınırlandırılması hipertansiyon hastalarında son derece önemlidir. Günlük sofra tuzu kullanımı 6 gramla sınırlandırılmalıdır. Yapılan çalışmalar ışığında hipertansiyon hastalarının sofra tuzu 4.7 ila 5.8 gramla sınırlandırıldığında büyük tansiyonun 4.8 mm civa, küçük tansiyonun ise 2.5 mm civa düzeyinde düştüğü görülmüştür. Bu yüzden sofrada tuz kullanımından ve işlenmiş gıdaların tüketiminden kaçınılmalıdır. Bu kısıtlama hipertansiyon ilaçlarının etkinliğini de artırır.
Potasyum alımı. Taze sebze ve meyvelerden alınan potasyumun kan basıncını düşürdüğü bilinir. Farklı bir deyişle düzenli olarak 90 mmol potasyum alındığında büyük tansiyon 4.4 mm civa, küçük tansiyon 2.4 mm civa oranında düşer. Egzersiz. Hareketsiz yaşam süren kişilerde yüksek tansiyon görülme riski aktif yaşayanlara oranla %20 ila %50 oranında daha fazladır. Haftada 3 ila 4 kez yarım saat boyunca yapılan ve hedeflenen kalp hızının %60 ila %70 artmasını sağlayan egzersizler tansiyonun 4 ila 8 mm civa değerinde düşmesini sağlar. Bu tip egzersizlere başlanmadan önce mutlaka hekim görüşü alınmalıdır. Stresle başa çıkmak. Duygu durum değişimleri ve duygusal stres tansiyonun akut olarak yükselmesine yol açar. Psikoterapi, yoga, meditasyon gibi terapi yöntemleri kısa süreli olarak kan basıncının düşmesine yol açabilir. Ancak bu yöntemlerin uzun süreli etkileri üzerinde henüz yeterli çalışma bulunmamaktadır. Tansiyonun yükseldiğinde başınızı soğuk suyla yıkayın. Soğuk su sinirleri uyardığı için tansiyonun düşmesinde etkili bir yöntem olacaktır. Duş alabilecek kadar kendini iyi hissedenlerin ise duş alması çok daha etkili bir sonuç doğuracaktır. Tansiyon düşürmeye yarayan yiyecekler nelerdir? Tansiyon nasıl düşer sorusuna verilecek diğer bir cevapsa tüketeceğiniz besinlerde yapacağınız özel tercihler olacaktır. Tansiyon düşürmeye yarayan yiyecekleri sizin için hazırladık. Dinlemeden geçmeyin. Nane çayı. Nane çayı tansiyon üzerinde mucizevi etkilere sahip ürünler arasında yer alıyor. Bir bardak kaynar su içine birkaç dal nane atarak çayı hazırlayabilir ve günlük 1-2 bardak biçiminde tüketim yapabilirsiniz. Muz. Yapılan araştırmalara göre yüksek oranda potasyum içeren ürünler büyük bir etkiye sahip. Muz, yüksek oranda potasyum içeren ürünlerin başında geliyor. Pancar suyu. Tansiyon nasıl düşer merak ediyorsanız sık sık pancar suyu tüketmeniz tavsiye ediliyor. Pancar suyunun tansiyonu düşürme özelliği ise içeriğinde yer alan nitrat içeriğinden kaynaklanıyor. Nar. Güçlü bir antioksidan olan nar içeriğinde bol miktarda C vitamini ve polifenoller olması nedeniyle kan dolaşımını rahatlatıyor ve tansiyonun düşmesinde etkili olan bir ürün olarak dikkat çekiyor. Uzmanlar yüksek tansiyon sorunu olan kişilerin günde bir bardak nar suyu içmesini tavsiye ediyor.
Limon. Düzenli limon tüketimi yaparak tansiyonunuzun dengede kalmasını ve yükselmesini önleyebilirsiniz. Kullanım için bir bardak suyun içine yarım limon sıkın ve her sabah aç karnına için. Sarımsak. Tansiyon nasıl düşer sorusunu merak edenler için en etkili yiyecek olarak sarımsak tavsiye edilmektedir. Sarımsak tüketiminin en önemli özelliği ise tansiyonu en hızlı düşüren yöntem olmasıdır.